Milli Eğitim Bakanlığı yeni tip koronavirüs salgını döneminde velileri desteklemek, karşılaşabilecekleri olası sorunlarla mücadele güçlerini artırabilmek için sağlık, iletişim, zaman yönetimi ve rehberlik konularında 15 ayrı eğitim programı hazırladı. Veli eğitiminde ilk dersi bugün Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk verecek.
Milli Eğitim Bakanlığı salgın döneminde velilere yönelik eğitimlere başlıyor. İlk dersi Bakan Ziya Selçuk verecek. Bakanlık, velileri desteklemek, karşılaşabilecekleri olası sorunlarla mücadele güçlerini artırabilmek için 15 ayrı eğitim programı hazırladı. İlk dersi de Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk verecek. Halk eğitim merkezlerinde açılacak pandemi döneminde veli eğitimine yönelik kurslara veliler başvuru yaparak devam edebilecek. Kurs programlarıyla salgın döneminde velilerde yaşam boyu öğrenme bilinci oluşturma, bu bilinci geliştirme, zamanı iyi kullanma ve yönetme, hastalıklarla mücadele ve korunma, sağlıklı olmayı teşvik edecek ve sürdürecek şekilde bilgiye erişme, aile içindeki iletişimin şeklini ve yönünü belirleme konularında farkındalık oluşturmak amaçlanıyor. Ücretsiz açılacak kurslar salgın döneminde çocukla iletişim, evde eğitici oyun etkinlikleri, öz bakım becerileri, sağlıklı beslenme, öğretmenle iletişim, verimli ders çalışma teknikleri, zaman yönetimi, sosyal etkileşim, aile içi iletişim, eğitim okuryazarlığı, EBA okuryazarlığı ve din eğitimi kurs programları gibi başlıklardan oluşacak. Kurs süreleri 8 ders saati olarak planlandı.